Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Ay burcu, Güneş burcu, Kova olanlar Haziran ayında bakalım siz Kova burçlarını neler bekliyor? Hangi etkileri yaşayacaksınız? Hangi tarihler sizler için hayatınızda önemli? Yeni başlangıçlar için önemli süreçleriniz ne zaman? Sizleri bilgilendirmek adına sizlerleyim. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Satürn Balık burcuna geçiş yapmıştı gezegeniniz. Ee, ve daha sonra da Koç burcunda yer aldı. Ee, Satürn'ün sizin üçüncü evinizde kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, e, komşular, e, araç konuları, motorlu taşıt araçları da temsil eder. Eğitimler, kısa yolculuklar, e, bunun yanında imzalar, anlaşmalar, ticaret konular, haberleşme, ulaşım e, konuları üçüncü evinizde yer alacak. Yani yakın çevrenizle ilgili temalarınız çok gündeminizde. E, Satürn e, sorumluluk alana ödül verir. Sınav gezegenidir. Üçüncü evinizde yakın çevrenizle ilgili e, sorumluluklarınızı aldığınız sürece, otoriter figürlerle olan iletişiminizde dikkatli olduğunuz sürece, etik olduğunuz sürece, elinizi taşın altına koyduğunuzda uzun vadeli kalıcı başlangıçlar hayatınızda köklü değişimler getirir. Satürn kısıtlayıcı etkileri de vardır, zorlayıcı etkiler de vardır. Yılmadan mücadele ettiğimiz takdirde ödülleri de çok güzeldir. Ee, üçüncü evinizin teması bir Eylül'e kadar Koç burcunda Satürn yer alacak. Tekrar sonra Balık burcuna geçecek. İkinci evinize para, finansal konular, iş meslek konuları, öz değerleriniz, maddi manevi bu alanlarda yirmi Şubat iki bin yirmi altıya kadar yer alıp tekrar ikinci evinizden çıkıp burada düzenlemeniz gereken geçmişten gelen konuları tamamlama ve görmek adına es geçtiğimiz konular hakkında tekrar bir eğitimden geçiyoruz. Tekrar sorumluluklarımızı veriyor. Bu sefer de yakın çevreyle halledilecek konular gündemimize geliyor. altı Haziran'da da Venüs Boğa burcuna geçiyor. Kendi yönettiği burca geçiyor. Boğa burcunda Venüs e, olumlulukları getirir, şansı getirir. İlişkiler daha iyi düzenleme olur. Var olan ilişki üst seviyeye gider. Kadersel tanışmalar yaşayabiliriz. Dördüncü ev temanız çünkü Venüs'ünüz dördüncü evde. Ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz, arsa sahibi olabilirsiniz. Ee, bunun yanında aileyle ilgili konular gündeminize gelebilir, yuva kurabilirsiniz. Uzun vadeli kalıcı güvenilir birlikteliklere doğru var olan ilişkinizi de üst seviyeye geçirdiğiniz gibi e, Venüs aynı zamanda estetik, güzellik, dış görüntü, imaj e, değişikliği bunları da gündeme getirir.
sekiz Haziran'da artık Merkür beşinci evinizden yatırım, finansal konular, çocuklarla ilgili, ebeveyn sahipleri, çocuklarla ilgili konular, e, yeme içme sektörü, sanatsal faaliyetlerden çıkıp artık para finansal konularla ilgili konulardan çıkıp altıncı evinize iş mesleki konular. E, Merkür e, sizin de ikinci gezegeniniz, çift ruha ve çift gezegene sahip olduğunuz için ortak gezegeniniz, e, aile yuva ilişkilerinde, aile temalarında, geçmişe dair konular, nostaljik zamanlar, uzun zamandır görmediğiniz yakın çevrenizle birlikte olma, günlük yaşamınızı düzenleme, hizmet verdiğiniz alanlarda, hizmet aldığınız alanlarda, kariyerinizde, işinizde değişimler, evcil hayvanlarla ilgili konularınız, beslenmeniz, diyet, spor gibi alanlar, başlatamadığınız, uzun zamandır başlatamadığınız fikirler, ikilemde kaldığınız konularda aydınlanma yoluna gidip e, iletişiminizin düzgün olduğu, seyahatlerin olduğu, kısa e, seyahatlerin e, olduğu bir dönem. Ticari konularda da e, bir takım gelişmeler gündeminizde olacak. E, bunun yanında ayın onunda Jüpiter yine beşinci evinizden çıkıp altıncı evinize, e, evinizin içi, iş yeriniz, günlük yaşantınız, düzeniniz, köklü değişim. E, taşınabilirsiniz, ev alabilirsiniz. E, sağlıkla ilgili konularda şifalanabilirsiniz. Jüpiter büyüme, gelişme, çoğalma, aile içine yeni bir fert gelebilir. Aile içine nasıl yeni bir fert gelir? E, bebekle, işte gelinle, damatla gelir. Bir çoğalma enerjisi, bir bereket enerjisi burada yaşamınızda köklü değişimlere doğru e, günlük yaşamınızla ilgili, sağlığınızla ilgili gelişmeler, e, mahkemelik konuların e, da aydınlanma, davalar, hukuki konular, hastane, e, hapishane ile ilgili, cezaevi ile ilgili kapalı alanlarda ilgili işlerinizde de e, bir gelişme, bir destek, ani gelişen şok edici durumlar e, burada beklenmeyeni bekle diyor. Güzel haberlerin ve etkilerin, ilahi desteklerin yüksek olduğu bir dönem. E, bunun yanında Kuzey Ay düğümünüz ikinci evinizde Balık burcunda. İkinci ev maddi manevi özdeğerler, gitmeniz gerektiği, gelen hayal ettiğiniz konular üzerine kapıların açılacağı, dualarınızın kabul olacağı, isteklerinizin gönülden istediğiniz konuların gündeme gelmesi var. E, zaten ne diyor e, Kur'an-ı Kerim'de, yeter ki iste, gönülden iste. Sen kulsun ben yaradanım ama istemesini bil diyor. Gerçekten e, bir şeyi gönülden istediğimiz zaman olmaz diye hiçbir şey yok. Oluru ben bilirim diyor Yaradan. E, Ardından da on bir Haziran'da Yay burcunda on birinci evinizde bir dolunay var. on birinci ev gelecek planlarımızdır, sosyal çevremizdir, ekip, grup, dernekler, vakıflar, birlikte yol aldığımız, e, birlikte başardığımız ekip grup çalışmasını da temsil eder. Gelecek planlarımızla ilgili, aşk flört konularımızla ilgili, eğitimlerle ilgili, yurt dışı temalarıyla ilgili, pasaport, vize, yabancılarla işbirliği, yurt dışına taşınma, yer değiştirme, il değiştirme, ülke değiştirme ile ilgili konularda gelişmelerin ve çözüme ulaşma, tamamlanma, e, sonuca erme, nihayete erme ile ilgili güzel gelişmeleriniz var. on birinci evde bir tamamlanma, sonuçlanma geliyor. Gelecekle ilgili, e, hayallerinizle ilgili, e, planlarınızda bir çözüm yoluna gitme. Yalnız ayın on beşi ile yirmi dördü arası dikkatli olacağız. Ayın on beşinde Satürn'le Jüpiter'in bir karşıt açısı var. E, karşıt açılar biraz sıkıntılıdır, zorlayıcıdır, engel getirir. Geçmişten gelen bir takım konuları halletmediysek burada dur. E, görmen gereken, tamamlaman gereken konular var, çözümlemen gereken konular var. Acele etme der. E, jenerasyon ağır bir gezegendir. Satürn karmaların lordudur, eğitim sınav gezegenidir. Burada bir şeyleri düzenlememizi, ele almamızı, es geçtiğimiz konuları, e, yani özellikle es geçtiğimiz konular ne? Eğitimler, lisanslar, yakın çevremizle ilgili konular, imzalar, anlaşmalar, e, komşularımızla ilgili, çevremizle, muhitimizle ilgili konular, aileyle ilgili konular, yaşam tarzımızla ilgili konularda bizi uyarır, zorlayıcı etkiler getirir. E, onun için bu tarihlere çok dikkat edeceğiz. Blokajlar olabilir. Ardından da on yedi Haziran'da Mars Aslan Burcu'ndan çıkıp yedinci evinizden, karşı evinizden çıkıp yedinci evin temalarında çok mücadele verdiniz. Eş partner, ortaklık konular, uzak yolculuklar, çocuklarla, ebeveynlerle ilgili konular, aşk flört konuları, e, evliliğinizle ilgili konular, mahkeme konuları, tazminat konuları, gerçekten çırpıldınız sizler de. Şimdi yedinci evinizden çıkıp sekizinci evinize geçecek. sekizinci ev miras, nafaka, tazminat, başkalarından elde ettiğimiz alın teri olmayan gelir kaynakları, eşin parası, kendi ailemizden gelen miras, nafaka, eşin gelirlerinin artması, eşin ailesiyle ilgili konular, vergi, sigorta, Bağkur, aynı zamanda mobil bankacılık, krediler, kredi kartları ile ilgili borçlar haznesi ile ilgili bir gelişme, bir sonuçlanma, bir şifalanma, cinsellik temaları, e, operasyonluk durumlar, bunları da gündeme getirebilir. sekizinci ev ölüp ölüp dirildiğimiz bir ev. Bir anka kuşu yeniden anka kuşu gibi yeniden gelme. E, daha sonra da on sekizinde Satürn ve Neptün karşıtlığı var. Neptün hayaller, sis perdesi, e, bu alanları hayalle gerçek arasında çelişki yaşarız. E, Satürn de gerçekçi bakmamıza, olaylara ciddi bir yönden bakmamıza, hayalle gerçekçiliği ayırt edebilmemizi, temkinli davranmamızı ister. E, sonuçta insanoğluyuz. E, hayallere, yanılgılara, söylenenlere e, kanıp para ve finansal konularda özellikle dikkatli olmamız gerekiyor. Daha çok Neptün ilham gerektiren konularda, sanatsal faaliyetlerde, yazma, çizme, sosyal medya gibi alanlarda daha iyi geliştirilir. Bu dönemlerde biraz temkinli oluyoruz. Gerçekle gerçek dışı olayları ayırt edebilmek adına önemli kararlar almıyoruz. Daha sonra da Güneş zaten e, Yengeç Burcu'na geçiyor. Merkür de Aslan Burcu'nda yedinci evinizde. İletişim, kendinizi gösterme, e, kendinizi daha iyi ifade etme, anlaşma, uzlaşma, yakın çevreyle ilgili konular, alım, satım, taşıma, düzen değişimi, bunlar gündeminizde olacak. Konfor alanınızda, yaşamınızda köklü bir değişime doğru gideceksiniz. Bunların mücadelesini vereceksiniz ve güzel etkiler de var tabii ki. Daha sonra da ayın yirmi dördünde Güneş ve Jüpiter'in kavuşumu var. Bu her zaman denk gelen bir kavuşum değil. Burada çok güzel ilahi destekler, olmaz dedikleriniz, olursa şaşarım dedikleriniz, çok istediğiniz konularla ilgili gelişmeler olacak. Jüpiter Yengeç'te, Güneş Yengeç'te yer alıyor. E, ardından da yeni ay geliyor. Burada dua kapılarının açıldığı, isteklerin, taleplerin gerçekleştiği, gönülden istediğimiz, olmasını istediğimiz konularda, mücadele verdiğimiz alanlarda güzel, hiç beklemediğimiz destekler var. İş konularında, mesleki alanlarınızda, sağlıkla ilgili şifada, büyüme, gelişme, şifa enerjileri, içimizdeki ses, korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, çelişki yaşadığımız konularda bir aydınlanmaya, bir şifa enerjisine, ruhen ve bedenen yenilenme durumlarımız söz konusu bir yıl boyunca.
otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar sağlığınızla ilgili gelişmeler, günlük yaşamınızla ilgili gelişmeler, iş ve mesleki alanlar, ailenizden gelecek destekler, anne ile ilgili konular, geçmişe dair hak edişlerle ilgili sonuçlanacak güzel durumlarla ilgili e, bazı şanslı etkileriniz var. Daha sonra da yeni ay gerçekleşiyor altıncı evinizde. Yeni ayda yeni girişimleri getirir. Önceden halledemediğimiz, çözemediğimiz veya gündeme getirmek istediğimiz konularda bize fırsatlar verir. Yeni ay yeni girişimler, başlangıçlar, adımlardır. Ev alabilirsiniz, düzen kurabilirsiniz. E, hanenize bir çocuk gelebilir. E, yer değiştirebilirsiniz. Pasaport, vize ile ilgili gelişmeleriniz olabilir. Uzak yerlere gidebilirsiniz. Uzaktaki sevgiliyle bir kavuşumunuz olabilir. E, güzel destekleyici etkiler var. E, ardından da zaten e, Güneş, e, pardon Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. E, Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesi zaten sahneler sizin karşı evinizde kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz plan, proje, tasarım, taslak, moda, güzellik, estetik gibi alanlar, hayattan zevk aldığınız alanlar, eş partner konuları, ortaklık konular, e, burada imzalar, anlaşmalar, fikir e, birliği, fikirler, yeni projeler geliştirmek, e, bir projeyi gündeme getirmek, marjinal konular, e, kısa yolculuklar, eğitim almalar, bunlarla ilgili konularınız çok gündeminizde olacak. Umarım her şey gönlünüzce olur, en doğrusu olur, en hayırlısı olur. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.